Merhaba ikizler, yükselen ikizler olanlar ve ay burcu ikizler olanlar. Evet, e, şimdi sizlerin de on iki on sekiz haftalık burcunuzun e, haftalık tarot yorumunuzu e, yapmak üzere bu videoyu çekiyorum. Evet, Cango ve ben yine karşınızdayız. Tabii ki her zamanki gibi bu sefer e, sandalyesinde uyukluyor efendim. Ben de böyle tabii ki açtım. E, mumlarımızı yaktım. Onun sonrasında böyle rahat rahat otantik bir ortam olsun istedim. Şimdi hemen e, kartlarınızı açarken konuşalım bakalım. Neslihan Şirin'i bir kere Instagram hesabımdan takip yapabilirsiniz. Neslihan Şirin YouTube kanalıma abone olduğunuz için beni sevindiriyorsunuz ve Neslihan Şirin tanınmış kişi sayfasından da efendim tanınmış kişi sayfasından da takipte olursanız canlı yayınlar Instagram ve sayfamdan yapıyorum. Sık sık sizlerle birlikte oluyorum. Şimdi evet, ikizlerimiz evlilik konuları ama krizlerdeler. Neden böyleler? Evet, e, çok güzel bu ev ya da evlilikle alakalı kart çıktı. Fakat sizler krizdeymişsiniz. Bir şeyler gecikmiş. Neden hayatımda olmuyor diye böyle içiniz içinizi yiyor. Sanki asılan adam bakın. Bir de bu aslında bu kart böyledir. Bu kart böyledir. Ben ters tutuyorum. Ters bile asılmış bir adam var burada. Lütfen böyle kendinizi hissetmeyiniz. Evet, sizin bakış açınızda bir kart e, çıktı ki toprak grubundan güvenilir bir insan çıktı. Bakın ona güvenebilir misiniz efendim? Bir de güven istiyorsunuz. Çok güven. Bakın bu zaten İkizler Burcu'nun çok güven istediğinin kanıtıdır. Hani toprak grubunu temsil eden bir erkektir ama aynı zamanda ikizlerimizin çok güven istediğini, çok hırslı olduğunu, bu haftada böyle duygularla harmanlayıp haftayı geçirmesi, e, geçirmek istediğini, yani yolundan hiç şaşmadığını e, göstergesidir. Ama lütfen hislerime göre olumlamada kalınız ve, ve verdiğim olumlamaları lütfen yapınız. İkizler e, sürekli mesajlar attığında bana diyorlar ki efendim işte bizler çok kötüyüz, çok kötüyüz. Ama olumlamalar yapıyor musunuz? Hayır. Evet, e, şimdi Venüs gerilemesindeyiz. Venüs gerilemesi bitince Merkür sizin gezegen gerilemeye başlayacak. Ee, onun için şimdiden olumlamalara başlayın. Bakın kendimizi zaten gerilemelere göre şartlamıyoruz. Ne yapıyoruz? Olumlamada kalıyoruz, sevgide kalıyoruz ve o gerilemeleri böyle azami e, hasarla atlatmaya bakıyoruz. Asla ve asla Venüs gerilemesinde evlilik kararı alınmadığı gibi ayrılık kararı asla almayınız diyorum efendim. Çünkü e, sonra çok pişman olursunuz. on beş Nisan'da Venüs gerilemesi bitiyor. Güven istiyor ikizler. Yine bu haftada güven isteyecek. Geçmişte bir karar vermişler. Bu bir karar kartıdır. Soğukkanlılıkla verilmiş bir karar.
Bakın efendim, yakın gelecekte bir hamilelik kartıdır. Bu aynı zamanda tabiat ananın doğurganlığıdır. Yani on altısı on yedisi gibi diyeyim ben size. on beşi, on altısı, on yedisi gibi biraz böyle bolluk bereket gelecek hayatınıza. İmparatoriçe bolluk demektir. Doğurganlık demektir. Bebek isteyen ikizlerimize Allah gani gani versin. Eğer ki bebek istemiyorsak da dikkatli olalım. Evet. Bakış açınız karşılaşmak sizin. İstediğinizle, sevdiğinizle zannedersem ya da aranılan kişiyle, beklenen kişiyle karşılaşmak istiyorsunuz. Bu bakış açınızda çıkmış. Bu hafta da böyle duygularda olacaksınız. Ortamda aslında iyi haberler var, zafer var, sorunların çözümlenmesi var. Haydi bakalım inşallah diyoruz. Bu hafta da öyle çıksın. Bakın aşkla sizin zorunuz var. Evet, evet kartıdır aynı zamanda bu. Aşkla ilgili de bu beklenti kartınız aşkmış efendim. Ee, biraz gayipte bir kart çıktı. Onun için e, aşk kartı çıktığı halde sonraki kart böyle ay kartı bilinmezlik çıktığı için hemen ben sizlere efendim o bilinmezlikte sizi bırakmıyoruz ayın on sekizinde. Çok güzel bakın karıştırdık ve çekiyoruz. Herkesin istediği güçtür. Size geldi en güzel güç. Bakın siz aslanı bile yelesinden tutup e, himaye altına alacak kadar güçlü olacakmışsınız. Lütfen e, bu yapıda kalın istiyorum. Gayet güzel. Şimdi hemen melek kartlarınızla bir çekelim bakalım. Melek kartlarınızı seçelim. Evet, sizde de basın yayınla iletişimi çok hızlı olan ikizlerimiz basın yayın bakın yaratıcı yazarlık çıktı. Çok çok güzel yaratıcı yazarlık sizlerin bir şeyler üretmeye başladığınızı kanıtıdır. Kariyerde güzel bir değişiklik demektir. Gayet güzel. Evet, şimdi bakalım olumlama kartlarımız. İki tane olumlama kartlarıyla çekiyorum. Hem melek olumlama ve enerji kartları hem de çakra enerji kartları. Evet, güzel bir hayat gerçekleştiriyorsunuz. Kendinize inanın, zorlu bir durumu sona erdireceksiniz. Evet, zorlu bir durum var hayatınızda, sizi sıkan bunaltan ne varsa lütfen geçmişi temizleyiniz İkizler Burcu demiştim. Evet, şimdi hemen çakra enerji kartlarıyla da bakıyoruz bakalım, mor çıktı. Spiritüellikte harika bir kart bu. Evet, e, günlük zorunluluk, günlük zorunluluklarımı sevgiyle yerine getiriyorum. Bakın günlük zorunlulukları vardır insanın, sabah kalkarsınız, işte bilemiyorum, bunlar size ağır gelmesin. Ee, annenizi aramak, babanızı aramak, onlarla ilgilenmek, çocuklarınızla ilgilenmek, günlük zorunluluklar, çalıştığınız işteki görevlerinizi yapmak. Lütfen günlük zorunluluklarınızı sevgiyle yapın. Hani böyle söylene söylene homurdanarak yapmayınız. Bunlar sizin çakralarınızı bile kapatıyor. Enerjinizi, auranızı düşürüyor. Evet, gelecek hafta görüşmek üzere. Sizleri öpüyorum sevgili ikizler.